Herkese selamlar dostlar. Bu videomda sizlere sıfırdan Choch ve BOS'u anlatacağım. Burada bahsedeceğim bütün örnekleri geçtiğimiz günlerde aldığım işlemlerden size göstereceğim dostlar. Oldukça basit, oldukça popüler bir konu. Sizler için hazırladığım bu videoyu beğenerek ve abone olarak destek olabilirsiniz dostlar. Şimdi Choch'un açılımı Change of Character, BOS'un açılımı ise Break of Structure. Dostlar, bu ikisini biz fiyatı yorumlamak ve işleme giriş için kullanacağız. İlk olarak BOS'tan başlayalım dostlar. Diyelim ki şu şekilde bir yükseliş hareketimiz var. Burada önemli olan şey swing high ve swing low bölgelerini net bir şekilde belirleyebilmeniz lazım. Şimdi yükseliş yapılarında dostlar, fiyatın sürekli olarak daha yeni bir swing high yapması ve önceki swing high'larının çok daha üstünde olmasını bekleriz. Örneğin burada yeşil noktayla gösterdiğim swing high mavinin çok daha üzerindedir. Genellikle bu şekilde olur. Her zaman olmasa da fiyat bu şekilde yükseliş hareketini devam ettirir. Aynı zamanda aşağıdaki swing low'lara baktığınız zaman da dostlar, bunlar da çoğunlukla birbirinin daha da üstünde olurlar. Çoğunlukla bu şekildedir. Örneğin buradaki turuncu noktayla gösterdiğim swing low, kırmızı ile gösterdiğim swing low'un çoğunlukla daha üstünde gerçekleşir. Dostlar, şimdi yükseliş grafiği olduğu için bu dostlar, ben yeni bir tepe beklerim. İşte burada yeni bir tepe yapılması, yani bir diğer deyişle son oluşan swing high bölgesinin daha da üstüne fiyat çıkarsa burada olduğu gibi biz buna break of structure diyoruz. Kısaca BOS olarak isimlendiriyoruz. Burada kritik değer, eğer yükseliş grafiğin varsa son yapılan swing high'ın daha da üzerinde fiyatın ilerlemesidir. Burada tercihen mum kapanışı daha iyidir bunu belirlemek için. Bunun temel sebebi dostlar, mum gövdelerinin daha çok kurumsal fiyat hareketine hitap etmesinden kaynaklıdır. Burada bazen iğne gördüğünüzde fiyat bu bölgede konsolide olabilir. O yüzden mum gövdesi görmek çok daha iyidir. Düşüş yapısında ise dostlar, fiyat sürekli artık yeni dipler yaptığı için son yaptığı dibin, yani son yaptığı swing low'un daha da altına gelirse ben burada bir BOS görebilirim. Yani şu şekilde bir fiyat hareketi oluşursa dostlar, ben burada BOS yoldu diyorum. Aynı şekilde burada yeni dipler gelmeye devam ederse, fiyat sürekli daha da aşağı giderse burada yeni BOS'lar da oluşacaktır. Hatta ve hatta dostlar, bu grafikte bir tane daha BOS var. Ben konuyu anlatmak için çizmedim. Burada da geçmişte bir BOS olduğunu görebiliyoruz. Yani çok basit bir konu BOS. Sürekli grafiğin yeni dipler yapması veya yeni tepeler yapması. Biz bunu konsolide grafiklerde kullanmayı tercih etmeyeceğiz. Daha çok yükseliş ve düşüş grafiklerinde kullanmayı tercih edeceğiz dostlar. BOS konusundaki dostlar son verebileceğim en önemli tüyo da şu. Genelde bir BOS oluştuğunda dostlar, BOS oluşmadan önceki şu swing high bölgelerinde, eğer ki bu bir düşüş yapısıysa tabi, burada oluşan yapıların önem derecesi fazladır. Örnek vermek gerekirse ben burada bir swing bölgede bir order block görürsem bunun çalışma ihtimali artar. Neden? Çünkü bir BOS oluştuğu için. Ben size order block anlattığım derslerde de şunu söylüyorum. Order block'un oluştuğu o swing bölge yeni bir tepe yapıyorsa yükseliş grafiğinde ya da düşüş grafiğinde yeni bir dip yapıyorsa dostlar, oradaki order block'un çalışma ihtimalinin artacağını size bahsettim.
En etkili likidite videomda fiyatın yeni bir high veya low yaptığında bunun etkisinin arttığından bahsettim dostlar. Bakın, BOS olması demek o grafiğin trend yönünde hareket etmesinin devamlılığının sağlandığını gösteriyor bana. Dolayısıyla burada order block kullanırken ya da likidite, fair value gap vesaire kullanırken BOS oluştuğunu gözlemlemeniz bir artıdır. Ama şunu söyleyeyim, ben her grafiğinde BOS oluştuğunda BOS'ları bir çizgiyle ya da şurada ekranda gördüğünüz üzere yazıyla belirtmem. Grafikte BOS'ları belirtmenize gerek yok dostlar. Böyle bir şart yok. Grafiğin kalabalık olmaması açısından silebilirsiniz. Choch'a gelirsek Change of character asıl kritik konu bu dostlar. Çünkü Change of character bizim işlemimize girmek için kullanacağımız en temel yapılarından birisini oluşturuyor. Bakın, fiyatım yükseliş grafiği diyelim. Bu şekilde swing high ve swing low'lar yapıyor. Şu anda güncel grafik bu olsun ve son yaptığı swing low mavi noktayla gösterdiğim yer. Yükseliş grafiği için bahsediyorum. Eğer ki son yaptığı swing low'un altında şu şekilde dostlar fiyat aşağıya inerse biz burada bir Choch yapısı oluştu diyoruz. Burada dostlar BOS için mum kapanışının şart olmadığından bahsettik ama Choch için dostlar mum kapanışı şarttır. Eğer ki mum kapanışı olmazsa burada dostlar bir fake yapısı oluşmuş olabilir. Burada bir likit dağılma olmuş olabilir. Çünkü likidite dersini izleyenler bilecektir. Bu mavi noktayla gösterdiğim yer bir likidite bölgesidir ve en temel long işlem alabileceğiniz bir bölgedir. Biz buradan long bakarız. Ama sen Choch'u mum kapanışıyla beraber kullanmıyorsan dostum burada bunu bilmiyorsundur. Biz burada long alırken sen short işlem alıp stop oluyorsundur. Aradaki en temel fark bu. Dostlar, videomuzun sponsoru olan Bybit'in yepyeni bir etkinliği var. Yine Bybit hediye dağıtmaya devam ediyor. Dostlar, eğer Bybit'te yepyeni bir kullanıcıysanız 100 dolar tutarında bir yatırma işlemi yaptığınız zaman 50 NXPC'ye kadar kazanabiliyorsunuz. Eğer ki zaten kayıtlı bir kullanıcıysan dostum burada yine 500 dolar değerinde işlem yaparsan 50 NXPC'ye kadar kazanabiliyorsun. Şu anda bir NXPC'nin değeri dostlar 1 ila 2 dolar arasında değişiyor. Dolayısıyla size 50 dolar vermiş olacak. Bu 50 dolarla da bu eğitim serisinden öğrendiğiniz her şeyi deneyebilirsiniz dostlar. Burada sadece dikkat etmeniz gereken dostlar, kimlik doğrulamasını yapmış olmanız lazım. KYC'yi yapmazsanız buradaki ödüllere erişim hakkı kazanamıyorsunuz dostlar. Buradaki etkinliği değerlendirin dostlar. Oldukça faydasını göreceğinize eminim. Tam tersi long bakacağımız işlemlerde ise dostlar Choch'un bu şekilde oluşmuş olması lazım. Bakın bu yapı dostlar yükseliş grafiğinde artık grafiğin yükselişinin bittiğini ve artık düşüşe geçeceğini gösteren ve bizim short işlem alacağımız en temel yapı. Bu grafik ise dostlar düşüş yapısının artık sona erdiğini ve bizim long işlemlere girmemiz gerektiğini gösteren Choch yapısı. Burada long işlemler kovalayacağız.
Burada dostlar aynı zamanda bakın benim önceki videolarımı izlediyseniz Choch yapısının teknik analizde farklı konseptlerle birebir aynısı olduğunu görebilirsiniz. MSB isminde, Breaker isminde, ikili tep, ikili dip vesaire bir sürü isimde benzer bir yapı olduğunu görebilirsiniz ve ben bunları da zaten birçok videomda dile getiriyorum. Birkaç önce bir dostumuz yorum yapmıştı. İşte BOS'u Choch'u anlatmıyorsunuz veya niye anlatmıyorsunuz tarzında bir yorum yapmıştı. Ben zaten bu konuyu sizlere anlattım dostlar. Ben size bu konuyu Breaker ve Mitigation olarak anlattım zaten. Lakin biraz öğrenme isteğimiz olmadığı için dostlar siz bunları araştırmazsanız bunları göremezsiniz. Bakın piyasada birçok konu özel isim olarak farklıdır ama grafikteki yapı olarak birebir aynıdır dostlar. Bunun yapısını Choch olarak görürsünüz. Bir gün bambaşka bir isimle göreceksiniz. Bunlara hazırlıklı olun. Önemli olan grafikteki o görsel yapıdır. Bunu asla ve asla unutmayın dostlar. Choch'ta dostlar en kritik ve olmazsa olmaz maddelerimizden ki Breaker'da da ben bunu anlatmıştım sizlere. Bu yapının dostlar bir likidite, order block, fair value gap, destek direnç ve benzeri bölgelerde oluşması lazım. Ben buradaki likidite bölgemde kırmızı kesikli çizgiyle gösterdiğim yerde fiyat bu bölgeyi aldıktan sonra bir Choch yapısı görmek isterim. Ve burada bu yapı alındıktan sonra Choch gözlemlersem ben bir işleme giriş yapabilirim. Lakin burada kırmızı kesikli çizgiyle gösterdiğim bölge alınmadan bir Choch yapısı oluşuyorsa dostlar bu yapı baştan sona fake'tir. Burada işleme giriş yapmayız. Bakın hafta sonu aldığım işlemlerden bir tanesi. Ben kriptoda hafta sonu işlem almayı önermiyorum ama işlem alacaksanız çok minimum miktarda bir risk kullanabilirsiniz. Yani normalde her işleminize 50 dolar 100 dolar giriyorsanız hafta sonu 10 dolar 15 dolar girebilirsiniz. Hafta sonu dostlar hacimler az olduğu için biraz daha riski azaltmanız mantıklı olacaktır. Özellikle kripto paralarda. Bakın grafiğimde mavi kutuyla gösterdiğim kısma odaklanın dostlar. Bakın burada bir swing high var. Fiyat buranın üzerine daha fazla gidiyor. Burada bir BOS gerçekleşiyor. Biraz daha fiyat ilerliyor. Burada yeni bir swing high'ım var. Tekrardan BOS gerçekleşiyor. Burada bakın tekrardan üçüncü bir şekilde bir BOS gerçekleşiyor. Bu BOS ve Choch mevzusunu ister bir dakikalık ister aylık grafikte gözlemleyebilirsin. Ama zaman dilimi ne kadar yüksekse o kadar iyidir dostum. Şimdi ben bu grafiği biraz daha genişe alıp size aldığım işlemi göstermek istiyorum dostlar. Şimdi dostlar bu bariz bir şekilde düşüş grafiği. Düşüş grafiklerinde kesinlikle short aramam lazım. Burası konsolide bir bölge. Konsolide bölgenin üst ve alt bölgelerin oldukça önemli olduğunu bahsetmiştik ve fiyatın burada likiditeden likidite ilerlediğini defalarca size bahsettim dostlar. Daha önceki videolarımda bunları bulabilirsiniz. Burada fiyatım ilk olarak düşüş. Elde var 1. İkincisi konsolide alan olduğunu biliyorum. Üçüncüsü üstte güzel bir likidite bölgem var ve buradaki likidite bölgem alındıktan sonra dostlar bir Choch yapısı oluşursa bu da benim ekstradan kullanacağım bir maddedir ve bu şekilde bir Choch yapısı görebilirim. Bakın şurada yükseliş yapısında son oluşan swing low'un artık altında mum kapanışı geliyor. Choch yapısında mum kapanışı şart.
Önceki videolarımda dedim ya size Breaker konusunu anlattım ben sizlere diye. Breaker'da da ne şarttı dostlar? Mum kapanışı şarttı. Ben burada mum kapanışını gördüğüm gibi short işlemimi aldım dostlar. Burada aldığım işlem birebir buydu. Mum kapanışı geldiği gibi işlem girebilirsin ya da işte burada fair value gap veya herhangi bir order block yapısına vesaire geri çekilme emir koyabilirsin. Oldukça basit bir işlem türü dostlar. Bakın, geçtiğimiz aylarda ben bir video çektim. Bitcoin'de en dipten nasıl işleme girdim diye. Şuradaki son süreçte dostlar yükseliş hareketinin olduğunu, bir fair value gap'in alındığını ve ben buradan işleme giriş yaptığımın detaylı bir videosunu hazırladım. Bu videoyu yayınladıktan sonra dostlar başka bir videoda şöyle bir yorum gelmişti. Hocam şu son dönemlerde işte çok benzer veya daha önce çektiğiniz videoların aynısını çekmeye başladınız diye bir hani sistemde bulunan bir dostumuz vardı. Şimdi bu dostumuz şunu düşünüyor muhtemelen. Ya bir yılda 365 gün var. 365 günde de hep sürekli farklı bir konsept, farklı bir strateji kullanarak para kazanmalıyım diye düşünüyor. Ama bu dostumuzun atladığı şey şu. Grafikler her zaman kendini tekrar eder dostlar. Birebir aynı fiyat hareketi olmaz ama birbirine çok benzeyen fiyat hareketlerini yapar. Bakın aylar önce çektiğim videoda fiyat güçlü yükseliş yaptı. Fair value gap'inden, son bıraktığı fair value gap'inden dönüş yaptı. Geçtiğimiz günlerde ise dostlar fiyat yine çok güçlü bir yükseliş yaptı ve son bıraktığı fair value gap'ten tekrardan dönüş yaptı ve yükseliş hareketine devam etti. Şimdi bu haftalık grafik, yani buradaki iki mum olduğuna bakmayın, bu çok ciddi bir yükseliş değerlendirenler için. Şimdi durum böyle olunca dostum benim sana her gün farklı bir konu anlatmam mantıksız. Aksine sana geçmişte çalışan bir yapıyı anlatırsam ve sürekli bunu tekrarlarsam gelecekte benzer bir şey karşına çıktığında sen bunu değerlendirirsin. Bizim Discord sunucumuzda bu işlemi birebir değerlendirenler var. Ben hepsini gördüm. Hatta Onur hocamız böyle böyle bir şey anlatmıştı, birebir aynısı yine gerçekleşti vesaire diyenler oldu. Şimdi ben sana bunları sürekli anlatıyorum ki bunlar gelecekte bir gün yine kendini tekrar edecek. Yine gelecekte bunlar çalışacak. Yine aynı benzer yapılar oluşacak dostum. Şimdi buradaki bölgeye fiyat geldiğinde BOS ve Choch'u inceleyelim. 5 dakikalık grafiği alıyorum. Yüksek zaman diliminde bölge belirledim. Düşük zaman dilimine indim. Bakın burada BOS'ları görebiliyorsunuz. Ufak bir düşüş yapısı var. Fiyat sürekli yeni bir low yapıyor. Birinci BOS'um yine bir low yapıyor. Buranın altına geliyor, fiyat kapanıyor. BOS yapıyor. Tekrar bir low yapıyor. Fiyat geliyor daha da altına BOS yapıyor. Ve bunu tekrarlıyor dostlar. Ta ki oradaki bölgeyi alana kadar. O bölgeyi aldıktan sonra ben bir Choch yapısı görürsem işleme girerim. Görmezsem işleme girmem ve stop olmaktan kurtulurum dostum. Bu 5 dakikalık grafik için. Dostlar hem Breaker'da hem Choch'ta 5 dakikalık grafik ile farklı zaman dilimlerindeki grafiklerde yapılar farklı olabilir. 5 dakikalıkta Choch yapması için mum kapatması gereken bölge buradaki swing high bölge. Ama 15 dakikaya baktığım zaman burası bir swing high bölgesi değil. Grafikte mantıksız bir bölge. Ve bunun yerine ben şuradaki bölgeyi kullanabilirim.
Yani demek istediğim şey 5 dakikada, 15 dakikada, 1 saatte, 4 saatte Choch olarak belirleyeceğimiz swing bölge değişebilir. Burada yüksek zaman diliminde ne kadar böyle daha üst zaman dilimlerinde yapıya bakarsam o kadar benim Choch yapısının başarı oranı daha da artacaktır. Yani 1 dakikalıkta bir Choch yapısı gözlemlersem onun başarı oranı örnek veriyorum %30 ise 15 dakikalıkta %45'e çıkabilir. Bu şekilde değerlendirirseniz daha farklı Choch yapıları belirleyeceksiniz ve o şekilde işleme giriş yapabilirsiniz. Burada Choch'ta mum kapandığı gibi girebilirsin veya biraz geri çekilmeye emir atabilirsin dostum. Buradaki yapıya baktığımızda ise dostlar düşüş yapısının olduğunu görebiliyorum ve son hareketlerde ise bir fair value gap bölgesinin alındığını görebiliyorum. Düşük zaman dilimine inip burayı incelediğimiz zaman artık BOS'ları geçtim ve sadece Choch'u göstereceğim dostlar. Buraya fiyat alıyor ve son yaptığı swing low'un altında mum kapanışı gerçekleşiyor. Tekrardan söyleyelim, mum kapanış olmazsa Choch kabul edilemez. Burada dostlar böyle bir işlem alabilirdiniz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim dostlar. İleride gelmesini istediğiniz bir video konusu varsa yorumlar kısmına paylaşabilirsiniz.